Evet. Değerli konuklarım, hoş geldiniz. Bugün mutsuz evliliği haksız çıkarmayla ya da haklı çıkarmayla ilgili çeşitli bilgi alışverişinde bulunacağız. Ve bununla ilgili de bir örnek olay size anlatmak istiyorum. Şimdi evlenirken herkes mutlu olacağını düşünüyor. Mutlu olmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve hayat boyu da ayrılmayacağını düşünüyor. Zaten nikahta da ne deniyor? Nikahta keramet vardır, bir yastıkta hayat boyu beraber olun diyorlar. Evlilik süresince yaşadığımız bazı olumsuzluklar olabiliyor. İletişimde sorunlar olabiliyor. Zaman zaman iş kaybı oluyor eşlerden birinin. Akrabaların, ailelerin iletişime çok karışmasıyla ilgili bazı kazalar yaşayabiliyoruz. Bunlarla başa çıkmak da aslında bir sanat. Evlenmeye karar verirken veya boşanmaya karar verirken çeşitli değerler de bizim yanımıza geliyor. Örneğin aileden ayrılırken benim boşanmama hiç gerek yok çünkü ailem çok üzülür. Ne yapalım? Bütün evlilikler iyi midir? Katlanmak zorundayım. İnsanın çözemeyeceği hiçbir şey yok. Benim gibi bir insan iş hayatında çok başarılı. Evlilikte bir işse, proje ise öyle görmeliyim, başarmalıyım. Hatta kendi kendime bazı sorular soruyorum. Evliliğim iyi gitmiyor ama daha iyi bir baba yok ki. Arkadaşlarıma soruyorum. Herkesin bir derdi var, herkesin bir sorunu var. Çocuk başka bir babayla mı yaşayacak? Onun da çocukları varsa ben neler yaşayacağım? Ve boşanma da bir plan aslında. Bazen kendi kendime düşünüyorum. O planı nasıl gerçekleştirebilirim? Düşünüyorum, üzülüyorum, bir çıkar yol bulamıyorum. Kimseye de söyleyemiyorum. Çünkü söylediğim zaman herkes aynı şeyden dertli ve konuştuğum zaman bazen şuna da inanıyorum. Kendi sorunun olan neyse o sorunu olan kişiler de zaten karşına çıkıyor. Evli ve çocukluysa sonuç mutlaka eşe ve çocukla ilgili sorunlara geliyor. Boşanmayı düşündüğüm zaman aklıma hep şunlar geliyor diyor bazı kişiler. Boşanmanın sonucunda çevremdekiler hep iyi göründük ama bundan sonra iyi görünmeyeceğiz. Arkadaş çevrem çok değişecek. Eşimle birlikte edindiğimiz arkadaşlar artık olmayacak. Yalnız kalacağım. Yeniden evlenirim mi acaba? Evlenilir mi? Evleneyim mi? Kafamda da bu sorular, düşünceler çok gidip geliyor.
Aynı zamanda üvey baba bulmak olması veya üvey anne olmak çok zor. Ayrılmayayım, bazen de intikam alayım eşimden diye düşünüyorum. Eşimin aslında hiçbir şey yaptığı yok. Savunma mekanizmalarımı geliştiriyorum. Eşim bütün gece bilgisayarla oynuyor, cep telefonuyla oynuyor. İletişim bile yok. Farklı odalardayız. Bazen okey, yes, yemek hazır mı? Yardımcıya söyle, odama yemek getirsin, ben salona gelmeyeyim gibi bazen cümleler koyuyor. Belirsizlik de beni korkutuyor. En azından bir eşim var ve ele güne karşı sosyal statü açısından önemli diye düşünüyorum. Ve çocuğuma ileride babam bilgisayarla oynuyor, cep telefonuyla çok zaman harcıyor ve bize zaman harcamıyordu. Bu nedenle ayrıldım dediğim zaman çocuğumdan alacağım tepkiden de korkuyorum. Yani sonuçta pansiyon arkadaşıyım. Sizin çevrenizde bu tür ilişkiler ve aileler var mı? Mutsuz.
Benim duyduğum, yani uzaklardan bazı insanlar tanıyorum ama yakın olarak tabii şahit olduğum
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
yok mu diyeyim, maalesef yok mu diyeyim, <laughs> aksiyon arıyormuşum gibi.
Hı hı.
Yani ben bu yapıda biraz şey görüyorum aslında. Fazla pesimist bir hale bürünmüş.
Hı hı. Hı hı.
Ve pesimist hale büründüğü için de ben bunun tıpkı bir spor yapmak gibi ya da düzenli bir aktivite gibi kötü düşündükçe kötülüğün de çoğaldığını düşünüyorum ve daha da içinin karardığını düşünüyorum bu insanın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani büyük ihtimalle psikolojisi gerçekten zarar görmüş, zedelenmiş bir insan.
Hı hı. Evet, belki bir yardım alması gerekebilir. Şimdi buna bağlı olarak bir olay anlatacağım size. Bir hanımın verdiği yaşam mücadelesi. Güneyde bir yerde bir aile apartmanında oturuyor. Küçük yaşta evlendirilmiş. Yani küçük yaş dediğim 18-19 yaşında. Üst katta görümcesi, işte yengesi, kayınvalidesi, eşinin amcası aile apartmanında oturuyorlar. Oğlu oluyor fakat evlendiği günden itibaren eşinin duygusal şiddeti çok fazla. Ne yapsa hanıma sürekli şiddet uyguluyor. Bu yemek olmamış, bu yemek birazcık kokuyor gibi, tuzu mu az, biberimi çok, sürekli eleştiriyor. Sonra duygusal şiddetin yanı sıra fiziksel şiddet uygulama teşebbüsü de var. Vururum, döverim cümleleri gün içinde sık sık duyduğu ve karşılaştığı şeyler.
Bir de sosyal şiddet var. Hanımla ilgili dedikodular yapıyor. Nerede bizim hanım? Beceremez ki, yapamaz ki gibi. Ve hanım bütün bunları duyuyor. Zaten bulunduğu yer çok küçük bir yer. Kendi kendine planlar yapmaya çalışıyor. Demin söylediğim gibi evliliğini haklı ve mutlu olmaya yönelik bir takım cümleler kullanmaya çalışıyor ama bir türlü beceremiyor. Sonra çocuğu 2 yaşında bir gün çocuk esirgeme kurumuna gidiyor. Diyor ki ben bu çocuğumu bırakmak istiyorum diyor. Veya çocuk esirgeme kurumu eğer çocuğu almıyorsa bir yere bırakıyor. Çocuğu buluyorlar. Zaten çocuk esirgeme kurumuna bırakılıyor çocuk. Ve o şehirden de ayrılmak zorunda hissediyor kendisini. Diyor ki ben diyor buradan ayrılmazsam çocuğumu görmek isterim, özlerim, çocuk nerede diyecekler, eşim istediğim parayı veremiyor ve çok zor durumdayım. Ve 7 dairenin 7'sinden de her dakika kötü şeyler duyuyorum. Herkes birbirini ezmeye çalışıyor. Kendimi kurtarmalıyım, çocuğumu da kurtarmalıyım. Çünkü çocuğum ileride büyüdüğü zaman neden anne şunları şunları yapmadın diye bana sorabilir diyor. Çocuk çocuk esirgeme kurumunda, hanım da İstanbul'a geliyor. Tanıdığı akrabalar, kendi akrabaları, arkadaşları onları buluyor. Evleri temizliğe gidiyor. Çocuk bakıyor ve baktığı çocuklar da kendi çocuğunu da görüyor. O hasreti çok içini yakıyor. Aradan seneler geçiyor. Karşısına çok iyi bir eş çıkıyor. Diyor ki ben senin yaşadığın bütün acıları unutturacağım diyor. Onunla evleniyor. Ondan da bir kızı oluyor. Çok mutlu, inanamıyor. Acaba rüyada mıyım? Dur bakalım bu ilişki ne kadar sürecek? Acaba reklamlar mı demeye başlıyor. Aradan zaman geçiyor ve kızı diş hekimliğini bitiriyor. Bir gece çok sancılanıyor. Hastaneye gitmesi gerekiyor. Hastaneye gittiği zaman nöbetçi doktor karşılıyor ve kız ve hanımla çok ilgileniyor. Ve evlendikleri zaman ortaya çıkıyor ki doktor ilk gördüğü anda kıza aşık olmuş. Ve gerekmediği halde de birkaç kere çağırıyor. Kontrole gelir misin? Tekrar bakmam lazım, incelemem lazım. Bu ilacın etkisini ölçmemiz lazım gibi. Sonra kızın da çok ilgisi var. Çıkıyorlar, nişanlanıyorlar, evleniyorlar. Aradan zaman geçiyor. Memleketten bir akraba geliyor. Diyor ki çok sevindim diyor. Kızın evlenmiş, çok mutlu olmuşsun. Artık yüzün gülüyor. Sen evlenirken bile memlekette gelinlik giymiştin ama yüzün hiç gülmüyordu. Şu anda çok değişmişsin diyor. İşte o da çok mutluyum. İşte şöyle eşim kıymetimi biliyor. Demek ki kader hep aynı şekilde devam etmiyor. Çizgi değil.
Kaderimi nasıl değiştirdim ben de bilemiyorum diyor. Sonra hanım anlatıyor bir şeyler. Sonra diyor ki ve bir takım bağlantılarla bilgi veriyor. Ve kızın evlendiği kişinin oğlu olduğunu düşünüyor. Hanım bir vicdan muhasebesi yapmaya başlıyor. Bunu söylemeli miyim? Kızıma mı söylemeliyim? Damadıma mı söylemeliyim? Eşime mi söyleyeyim? Neler olacak bilemiyorum diyor. Kafası çok karışıyor. Siz yorumlarda ne önerirsiniz? Kendisine iletelim. Şimdi Oğulcan ve Yiğit'e de bir uygulama yaptırmak istiyorum. Bizim hayatımızda bir yaşam penceremiz var. Sizler de isterseniz bunu yapabilirsiniz. Bir kağıdı 4 eşit parçaya bölün. Birinci kutuya ailenizin sizinle ilgili düşündüğü 3 tane sıfatı, duyguyu, düşünceyi yazın. Evet, başlayalım.
Yani ben şöyle söyleyebilirim. Aileden bahsediyorsak eğer, aile bu konuda tipik duyarsız bir aile bence.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve başka insanların da düşüncelerine fazla kulak asan bir el alem ne der yapısı söz konusu.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Bu zaten en başta bırakın kendilerini düşünmeyi, çocuklarını asla düşünmüyorlar zaten burada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden ben aile faktörünün çok geri planda olduğunu burada düşünüyorum.
Hı hı.
Yani aslında dostların bile daha etkin olabileceği kanısındayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kişinin harekete geçmesi açısından.
Hı hı.
Yani dostlar en azından yani şu adamı bırak diyebilir.
Evet, evet. Yakın arkadaşlar, evet.
Yeter artık diyebilir. Şikayet et diyebilir.
Hı hı.
Ama aile bunu tamamen görmezden gelmiş.
Hı hı.
Böyle bir zamanda da buna aile denebilir mi?
Hı hı.
Sadece genetik bir şey bizi aile olarak birbirimize bağlamaya yeter mi?
Hı hı. Hı hı.
Beni aslında böyle şeyler kafamda dönüp dolanıyor.
Hı hı. Düşündürüyor, evet. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz, çok affedersiniz,
Evet. Hı hı.
aileler bazen birçok insanın katili oluyor hayatta. Yaşayan ölüler gibi.
Tabii.
Siz bunu en iyi zaten siz bilirsiniz.
Hı hı.
İnsanların dertlerine çare bulan bir insan olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir sürü yaşayan ölü var.
Hı hı. Evet, haklısın. Peki kör nokta ne? Herkes hangi noktaları saklar?
Kör nokta nedir? Burada çok büyük bir pesimistlik dediğim gibi hanımefendinin kendisinde var.
Hı hı.
Ama bu çok normal.
Hı hı.
Çünkü o yakın çevresi dediğimiz insanlar bile sürekli bir dedikodu ve sürekli bir gereksiz mahalle baskısı yaratıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi bir kahraman olmuş açıkçası.
Hı hı.
Yani burada gerçekten takdire şayan bir durum olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bana da kör noktalar biraz korktuğumuz, belli etmekten
Evet.
Çekindiğimiz, bize zarar geleceğini düşündüğümüz özelliklerimiz gibi geliyor.
Hı hı. Evet. Peki riskin değeri diye bir şey var mıdır sizce hayatta?
Riskin değeri bence bu riski biraz ballandırmak için söylenen bir şey olabilir.
Hı hı.
Yani çünkü şu aralar biliyorsunuz zaten Amerika'nın pazarladığı bir şeydi.
Hı hı.
Belki 80'lerden mi başladı bilmiyorum.
Hı hı.
Life is short.
Hı hı.
Sürekli bir risk almamız gerektiği söyleniyor. Ama Steve Jobs'a bakıyorsunuz ya da bir takım insanlara baktığınızda onlar bir kişi iki kişi aslında.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepimiz gerçekten en büyük sanatçı olamayız.
Hı hı.
Hepimiz en iyi
Hı hı. Evet.
matematik üstadı olamayız.
Evet. Evet.
Bazen gerçekten kendimizi çok iyi tanımaktan geçtiğini düşünüyorum. O yüzden risk dediğimiz şeyi de fazla da kutsallaştırmamak lazım diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nacizane benim fikrim.
Hı hı. Hı hı. Bu hanımın aldığı risk belki yaşam mücadelesi için bir risk, değil mi?
Evet.
O tabii yani bir nefes alamamış ki.
Belki sokağa düşecekti, iş bulamayacaktı.
Evet. Hı hı.
Birilerinden sokaktaki insanlardan şiddete, yani çünkü kadın olması nedeniyle de biraz daha
Hı hı.
Yani tabii dul
özellikle bizim ülkemizde yalnız kalabilirdi.
Hı hı.
olmanın da verdiği burada işte bir takım arkadan konuşma sistemi gelişiyor yine.
Hı hı. Tabii.
Yani bitmiyor yani kadının derdi gerçekten bu topraklarda bitmiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Erkek olsa öyle düşünür müydü acaba?
Erkek olsa çapkınlık olarak gerçekten hep çok klişe bir şey söylemiş olacağım ama çapkınlık olarak üstü karalanıp geçiyor bu durum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Öteki tarafta ama siz kadını bir hayalete dönüştürüyorsunuz gerçekten.
Hı hı.
O yüzden bu çabasını takdir ediyorum gerçekten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve gerçekten risk almış ama bu riski de bıçak kemiğe dayanırken almış aslında.
Hı hı.
Yani herkes bu riski ortalama bir yerde alamaz.
Kesinlikle.
O konfordan, o alışkanlıktan çıkamaz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bir yandan iyi bir şey yapmış ama yapmak da zorundaymış gibi geliyor bana.
Hı hı. Evet. Bir de Türkiye'de yapılan bir araştırmada günde ortalama 10 tane olumsuz ileti alıyormuşuz. Örneğin evet ama, keşke, şöyle olsaydı, sen bilmezsin, anlamazsın gibi. Bir yılla çarparsak 3650, o en az. Yaşımızla çarpalım, kaç tane olumsuz ileti var hesaplayın.
Yani ben tabii ben sayısalcı olmadığım için <laughs> o konuda.
20 yaşında olsan 73 bin.
Şey, bunlar evet göz korkutucu rakamlar açıkçası.
Evet, evet.
Ve
Acaba bunu yapmamızın sebebi yanımızdakini düşürüp kendimizi yukarıya çıkarmak mı?
Hı hı.
Yani kendimizi arttıramıyorsak bari yanımızdakileri düşürelim.
Hı hı. Hı hı.
Öyle olabilir mi?
Tabii o da olabilir.
Yani mesela bir arkadaşımın hayatı çok iyi ilerliyor. Çok iyi bir okulu kazandı.
Hı hı.
İyi bir kız arkadaşı var. Ona değer veren bir ailesi var. Ben de bunların hiçbirisi yok.
Hı hı. Hı hı.
Bari ben onu biraz üzeyim, negatifleştireyim ki eşitlenelim veya ben onun önüne geçeyim, olabilir mi bu?
Hı hı. Hı hı. O da olabilir. Bazen iç sesimiz de bize düşmanlık ediyor.
Zaten bende şans mı var? Böyle gelmiş böyle gider. Zaten kızlar annesinin kaderini yaşar gibi bazı öğretilerle yetişip büyüyoruz. Ya da zaten nasıl zengin olayım ki? Yani ailemde zenginlik mi var? Ben ne yapabilirim? Buna cesaret edemem, zaten bilmiyorum gibi.
Ama bu insanın yapısında yok mu? Yani hiç bunları yapmayan, her şeye doğru bakılması gereken açıdan bakan bir insan yoktur bence.
Hı hı. Hı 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 hı. Belki de vardır, bilmiyoruz. Herkes bir kara kutu.
Ve Pollyanna dediğimiz insan yapısı mesela bana böyle şeylerde enteresan geliyor.
Evet.
O da doğru oluyor mu ki?
Çünkü
Olmuyor mu?
Yok değil tabii ki, evet.
bu yani bir kurgu olarak, bir film olarak Pollyanna'yı bir kenara alabiliriz ama gerçekte yaşayan bir Pollyanna'yı ben asla anlayamam mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii tabii.
Bunun zıttı olarak az konuştuğumuz
O da bir hastalık olur bence, değil mi?
Hı hı. Tabii belki her şeyi yok sayıyor, görmemezlikten geliyor. O zaman da gerçekle gerçek olmayanı ayırt edemiyor.
en tehlikeli olanı.
Evet, evet. Hı hı.
Teşhis koyamıyor hiçbir şey.
Evet, evet. Hı hı. Zaten bundan sonraki videomuzda da değişik bir konuyla sizlerle olacağım. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.